Arkadaşlar hepinize merhaba. Selamun aleyküm. Yeni yılınızı şimdiden kutlarım. Bu kaydı yeni yıl vasıtasıyla çekiyorum. Yeni bir kulaklık edindim. Ondan dolayı sesimin de gayet iyi geldiğini düşünüyorum. Umarım herhangi bir sorun yoktur seste. Yeni yılda size söylemek istediğim şey, biraz neşeliyim. Yani yeni yıl hani insana neşe katıyor. Yeni umutlar, yeni hayaller gibi düşünüyorsun. Şimdi bu yeni yılda benim size önermek istediğim tavsiye, kendi yani hayatımda uyguladığım ve sizin de uygulamanızda bir e, mahsur görmediğim ve kesinlikle uygulamanızı istediğim bir tavsiye vereceğim. Sigarayı bırakın. Şimdi bunun bu ilim kanalı, bunun ilimle ne alakası var gibi şeyler söylüyorsanız çok alakası var. Bir kere sigara içmek dinen haramdır. Eski fetvaları falan, o eski işin bilim kısmını bilmeyen, daha bilimin gelişmediği zamanlarda verilmiş fetvaları falan, alimlerin söylediği şeyleri umursamayın. Onlar geride kaldı. Artık sigaranın ne kadar zararlı olduğunu herkes biliyor. Bütün dünya bunu kabul ediyor. Birçok hastalığın ana sebebi sigara içmek. Sigaranın ilmi yönü dinen haram olmasının yanında, şimdi dinen haram. Sigara içen adam, yani alkolle sigaranın bir farkı yok dinen. Allah'ın haram kıldığı bir şey. Çünkü senin vücudun Allah'ın sana verdiği bir emanet ve sen o emanete hıyanet ediyorsun. Tamam mı? Bu dinen sabit. Bunun aksini söyleyen ya dini bilmiyordur ya da sigaradan fonlanıyordur. Yahut üçüncü bir ihtimal şeytanın şeyidir yani. Askeridir. Üçüncü bir ihtimal bu. Şeytanın askeridir. Şeytanın askeri nasıl olur? Sigara dumanından beslenir demiştim ya cinler. Evet, cinler sigara dumanından beslenir. Piyasada ne kadar hacı hoca görürsen, bu YouTube'da, internette vesaire mecralarda sigara içen ve ben cin çıkarıyorum ve ben işte musallat tedavisi yapıyorum diyen ne kadar kişi varsa, aynı zamanda sigara içiyorsa bir kere ona gitme. Ona inanma. Sigara içen adam hiçbir sana fayda veremez. Tamam mı? Çünkü onun yanında asla mübarek, iyi varlıklar bulunmaz. Çünkü o koku, bak bu kokular bu varlıkları ya çeker ya iter. Mesela tütsü çalışmaları vardır bunlarla alakalı. Güzel kokular mesela her tür değişik türde mesela yapacağın şeyler, riyazatlarda vesaire kullandığın tütsüler vardır. Yaktığın tütsüler vardır. Hatta rukiye seansında dahi tütsü kullanılır. Kullanılmasının faydası vardır. Çünkü bazı durumlarda rukyeci kendi başına mücadele edemez.
Kişinin içindeki varlığı çıkarırken kendi başına o varlıkla cebelleşemez. Ki o varlığın antisini çağırması gerekir. Ondan destek alır orada Allah'ın izniyle birlikte o varlığı yenerler. Orada o varlığı çağırması için gerek mum ışığı, gerek tütsü, güzel kokular falan bunları kullanır. Bu ruhanileri çekmek için. Ve ruhanileri itmek için de kullanılır bu. Eski korku filmi mitlerinde de vardır bu mesela. İşte sarımsağın Drakula'yı kovalaması gibi düşün mesela. Koku bir şey yani. Tabu diyeyim ben sana koku. Bu her yerde var bu. Güzel kokular ve kötü kokular. Çeken kokular ve çekmeyen kokular. İten kokular diyeyim ben sana. Sarımsak kokusu iyi varlıkları iter. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun hani yendiği zaman insan içine fazla çıkılmaması yönünde hadis-i şerifleri var. Şimdi yani bu kötü kokulardan bilhassa uzak duracaksın. Sigara kokusu da aynı şekilde. Mesela içmeyene sigara kokusu nasıl geliyor? Rezalet geliyor. Sen içiyor muydun diye soruları duyar gibiyim. Ben zamanında kullandım sigara. Sonra bıraktım. Nasıl bıraktın diye soruyorsunuz yine. Onu da sana söyleyeyim. Şimdi benim annem astım hastası. Benim annem. Şimdi sigara astım hastasına zarar verir. Tamam mı? Yani hani KOA'ya kadar ilerletir. Hem astım hastası hem sigara içiyorsa ya da pasif içiciliğe maruz kalıyorsa KOA'ya kadar ilerletir. Yani boğularak ölürsün. Bu bilimin sana anlattığı bir şey. Boğularak ölürsün. Ölürsün. En acı şekilde ölürsün. En acı şekilde. Boğularak ölmek deyince benim aklıma gelen tek şey hani beynime yer etmiş. Bu Arnold Schwarzenegger'in Gerçeğe Çağrı diye bir filmi vardı eski. Orada böyle Mars gezegeninde gözleri patlıyordu. Boğularak ölüyordu falan böyle. Hani basınca maruz kalıyordu falan. Yani o sahne aklıma geliyor. Boğularak ölmek bence hani e, en kötü ölümlerden biri. Yanaraktan sonra. Berbat bir ölüm yani. Hani bir hoş seda bırakmaya gelmişiz bu dünyaya. Allah bize en şerefli varlık olma şeyini nail etmiş. Bizi insan suretinde yaratmış. İnsan yaratmış bizi insan olalım diye. Yeryüzünün halifesi olalım diye. Bize o şeyi vermiş. Yükselebilme kapasitesini vermiş. Bizim potansiyelimizi en yüksek seviyede yaratmış. Kendi ruhundan üflemiş. Ve bu şerefi yani reddetmektir sigara içmek. Sigara içmeyeceksin. Allah'a savaş açmaktır sigara içmek. Senin bana verdiğin bedeni, ciğerleri, hücreleri, tamam mı? Öldürüyorum demektir yani. Allah'a savaş açmaktır.
Bunu hangi şey Müslüman bunu reddedebilir mesela? Annem astım hastasıydı. Bir sabah şimdi kahvaltıdayız. Annemin nefesi daralıyor. Ben de işte anneme öğütlerde bulunmaya çalışıyorum kendi halimi. Sigara içen bir insan olarak. Anneme diyorum ki işte anneciğim, kahvaltıda karşı karşıya oturuyoruz. Babam da oralar evin içinde elini mi yıkıyordu, yüzünü mü yıkıyordu? Bir şey yani böyle havluyla falan koridorda takılıyor, bir şeyler yapıyordu. Benim ona tavsiye verişimi gördü. İşte anneciğim diyordum hani deterjandan, sana rahatsızlık veren deterjandan falan uzak dur. Gerekirse ben hani yıkayayım kıyafetleri, şey yapayım falan filan vesaire. İşte senin koku bir şey rahatsız ediyorsa seni bir şey, bana söyle. Ben ona ya şey yapayım. İşte ağır bir şey kaldırma, beni çağır falan filan. Böyle hani beni kullan anne. Sana yardımcı olayım gibisinden böyle ona hani bir evlat olarak ona zulüm gelen şeylerde benim yardımıma başvurmasını, bundan çekinmemesini, benden her istediği şeyi yapabileceğimi falan, ona her türlü yardımı yapabileceğimi anlatıyordum. Babam dedi ki koridordan, şimdi benim ona onu söylediğimi, kahvaltı masasında söylediklerimi, tavsiyelerimi falan duyunca dedi ki yani sen ona tavsiye verebilecek en son kişisin. Sen sigara kullanan bir insansın. Yani kendi vücuduna zarar veren, daha kendi ne söz geçiremeyen, iradesi olmayan bir insan ve sigaranın astıma en çok zarar veren şey olduğunu bildiği halde senin kıyafetlerin hep kokuyor. O kadın onları yıkamak zorunda kalıyor vesaire. Hani bunlarla cebelleştiğini bildiğin halde ona tavsiye vermen ne kadar mantıklı? Sen daha bunları yapamayan bir insansın dedi bana. Sen tavsiye falan verme dedi. Önce kendi hayatını çeki düzen vermen gerekiyor dedi. Sigara kullanmaman gerekiyor dedi bana. Yıllar önce. Bu olay bak. Bir utandım, evden çıktım. Bir şey de diyemiyorsun. Adam sonuna kadar haklı. Evden çıktım. Dışarılarda gezdim. Gece vaktine kadar. Gecenin ikisi üçü falandı. Eve geldim. Anahtarım var. Kapıyı açtım. Hiç elbiselerimi falan çıkarmadan balkona çıktım. Gecenin böyle kaçı? Çok ileri saatler. Balkona çıktım. Yaktım bir sigara. Gökyüzüne baktım. Sigarayı içmeye başladım. O kadar moralim bozuk ki böyle. Yarısına geldim sigaranın. Ellerimi açtım. Bak, film sahnesi gibi gelebilir sana. Gerçek bunlar. Allah'a, Allah'ı yücelterek dua ettim ve ondan bir şey. Bak taktiğini sana anlatıyorum. Nasıl dua edersen. Bak, Allah'ı mümkün mertebe bildiğin bütün sıfatlarıyla yücelteceksin. Yücelt, yücelt Allah'ı. Doğruları söyle. Çünkü o yücedir. Allah'ım dedim, sen dedim evreni yaratan ol demenle her şeyi var eden, hiçbir güç harcamadan istediğin her şeyi yapabilen, her şeye kadir olan bir varlıksın. Allah'ım sana iman ediyorum. Senin gücüne şahidim. Allah'ım sen istersen her şey olur. Sen istersen bana bu lanet meredi bıraktırabilirsin. Sen ol dersen ben sigara içmez bir insan haline gelirim. Sende bu güç var. Ben buna iman ediyorum. Bana yardım et. Çok utandım. Çok üzüldüm. Çok böyle kendimi kötü hissediyorum Allah'ım dedim. Allah'ım bana yardım et dedim. Bana bu laneti bıraktır dedim. Yarısındaydım sigaranın. Böyle elimde sigara hala dua ederken böyle elimde. Bana bunu bıraktır diyorum. Böyle ağlıyorum, gözyaşı döküyorum. Gökyüzüne bakıyorum bir de. Şimdi Allah gökte midir, yerde midir tartışmaları var ya, rezalet YouTube'da. Rezalet yani. Dünya ne haldeyken neleri tartışıyorlar. Onlara boş ver. Onlara bir şey söylemeyeceğim. Onlar hoca zannediyor kendini. Onlara boş ver. Gökyüzüne bakarak böyle dua ettim. Allah'ı övüyorum. Anladın mı? Ben altındayım senin, sen yukarıdasın diye gökyüzüne bakıyorum. Dua ettim. Amin dedim. Elimi yüzüme sürdüm. Attım sigarayı yarısında. Bu içtiğim son sigara olsun dedim. Kaç defa ondan önce bırakmayı denemiştim. Ama böyle denememiştim. Attım sigarayı. Balkondan aşağı atmadım. Attım dedim yani söndürdüm. O şekilde. Balkondan aşağı sigara atmayın. Onu da söyleyeyim. Atmayın. Hele gece vakti hiç atmayın. Beklemediğin birine denk gelir. Metafizik ya da gerçek. Başına bela alırsın. Metafizik bir varlığa gelirse hayatın perişan olur. Yani onu böyle attığın zaman, bir varlığa böyle değdiği zaman ateş topu gibidir o, böyle attığın zaman çok zarar verirsin. Uyarayım. Başına olmadık belalar açar yani. Berbat olur hayatın. Yani normal bir yoldan geçen insana da atsan, şu an herkes ateş küpü gibi. Yine bela olur başına. Her türlü iki ucu şeyli değnek. Böyle söndüreceksin normal insan gibi. Söndürdüm. Geçtim yatağıma. Yattım yatağıma.
Sabah bir uyandım. Üzerimde öyle bir ağırlık var ki. Öyle bir hastayım, öyle bir hastayım. Anlatamam sana. Öyle hastayım yani. Böyle boğazlarım dolmuş. Böyle hani yutamazsın ya. Yutkunamazsın ya böyle. O haldeyim. Bir halsizlik, bir kırgınlık, ölüyorum yani. Ben Allah'ıma bin şükür hasta olan bir adam değilim. Çünkü ben bitkisel besleniyorum ve hormonlu hiçbir gıdayı yememeye çalışıyorum. Öyle bir adam olduğum için Allah'ıma şükür hasta olmuyorum. Mümkün mertebe organik beslenmeye çalışıyorum. Ne olursa artık, ne bulabilirsem yani. Hasta oldum. Yataktan çıkamıyorum. Donuyorum bir yandan. Üşüyorum, donuyorum. Bu hastalığı bildin değil mi? İşte o hastalık. Sen de böyle bir hastalık geçirmişsindir. Sigara içemez hale geldim. Canım sigara istiyor ama içmeye çalıştım, attım. Berbat. Yatağa yattım. Bir hafta bak, ben diyeyim bir hafta, sen de 10 gün. Böyle yataktayım. Annem artık böyle hani bana kış çayı falan yapıp getirmeye çalışıyor. Su ihtiyacımı ondan karşılıyorum. Böyle çok az içiyorum ama biraz içiyorum, bırakıyorum. Yemek getiriyor, yiyemiyorum. Bak 10 gün boyunca falan yemek yemedim ben. O hastalıktan. Sonra anladım ki vücudum temizleniyormuş. Allah bana bu hastalığı vermiş. O duam kabul olmuş. Bu hastalık sigara içemez hale getirip beni sigarayı bıraktırmak içinmiş. Her şeyde varmış bir hayır, bir hikmet. O duadan sonra bıraktım. Aynı o eski zamanda menzile gidip hani sigara içenler bırakıyormuş, içki içenler içkiyi bırakıyormuş, uyuşturucu müptelalar uyuşturucuyu bırakıyormuş diye hani anlatıla gelen şeyler vardı ya, eski menzil, o eski hoca, o eski o suikaste kurban giden adam. Eski zamanda. Menzilin menzil olduğu zaman. Onlar da işte böyle Allah'a öyle bir dua ediyor ki şeyini bilerek dua ediyor. Yerini bilerek, yaratıcıyı yücelterek, yaratıcının sıfatlarına inanarak, inanarak, inanarak dua edeceksin. Olacağına inanacaksın. Onun ya Allah her şeyi yapar. Her şeye gücü yeter. Bunu bileceksin. Bunu içinde böyle hücrelerine kadar nüfus edecek bu seni. Bunu hissederek dua edeceksin. Hissederek. Elbette teşrif eder senin duana, mukabele eder. Sen böyle dua ettiğin zaman. Elbette olur. Her şeyi yapan varlık. Seni küçük bir sigaradan mı kurtaramayacak? Sen ona iman ettikten sonra, sen ona teslim olduktan sonra.
Eski zamanlarda bunları bilerek insanlar dualar ediyordu ve oluyordu. Şimdi iman zayıfladı. Allah'a şükür ben öyle bir dua edebilecek haldeydim yani. Öyle bir dua ettim. O hastalık geldi. Hiçbir şey yiyemedim. Hayatta kalmak için içtim. Su içtim, işte kış çayı falan içtim. 7 gün 10 gün yataktan çıkamadım. Berbattım yani. Berbattım. Sonra çıktım, sigara içmeyi denedim. Yok, olmuyor yani. İçemiyorum, gitmiyor yani. Sonra bir daha da içmedim. Yıllar geçti. Sigaradan Allah benim bedenimi temizledi. Her şeyi yapan Allah. Seni de yeni yılda sigaradan kurtaracak olan Allah'tır. Kurtarır. Seni içkiden kurtaracak olan Allah'tır. Seni işte porno film batağından çıkaracak olan Allah'tır. Şu an bağımlılıklar var. Sadece sigara değil. Alkol bağımlılığı, porno film bağımlılığı. Böyle şeyler var. Bunlardan kurtulmayı isteyeceksin. Başarabilirsin. Buna inan. Sende o var. Allah'ın parçası var. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Birinci kurtulman gereken, hep bak bunu videoyu izleyen çoğu insanın içtiğini biliyorum sigarayı. O yüzden bu uyarıyı yapıyorum. Çoğunuz içiyorsunuz. 10 kişi izliyorsa videoyu 7-8 kişi sigara içiyor. Belki 10 kişi içiyor. Sigara içen adamdan ilim adamı olmaz. Sigara içen adam cinlerle savaşamaz. Cinlerin en büyük müttefikidir. Bunu bilmez, onu böyle parmağında oyuncak ederler. Tamam mı dostlarım? Memlekette çok insan sigara içiyor şu an. Bunları düşünüyor musun hiç? Memlekette 80 milyon nüfus varsa 75 milyonu sigara içiyor. Bence. Çünkü sokakta ben çıktığım zaman sigara içmeyen insan görmüyorum. Elinde sigara olmayan insan görmüyorum. Kafelerde oturan insanlara bakıyorum. Önlerinde sigara paketi olmayan insan yok. Ben sigara içmeyen bir insan olarak ne kadar zorluk çekiyorum. Açık havada oturamaz hale geldim mesela. Bu kadar insan, bu kadar çok insan niye sigara içiyor? Bak sana belki şey gelecek böyle, deli saçması gelecek ama sana söyleyeyim. Gelmiş geçmiş en büyük metafizik saldırının şeyiyiz yani biz. Durak ülkesiyiz şu an. Gelmiş geçmiş en büyük metafizik saldırı yani. Burası böyle o halde bu topraklar şu an. Deccal'ın doğumu çok yakındır.
Mehdi'ninki de çok yakındır. Geldi gelecek şeyi kulağı burnunda mı denir ona? Çok yakındır. Bildiğin ahir zaman şu an. Ve bu topraklardan doğacak. Yani bu ülkeden demeyeyim, Orta Doğu'dan. Buralardan doğacak. Yükselecek. Çünkü buralar hazırlanıyor şu an. Bu coğrafya buna hazırlanıyor. Bak savaşlar falan hep böyle hani kıyımlar, katliamlar, bebekler ölüyor. Onun gelişine hazırlanıyor ortam. Şimdi içme, sigara içme. Tarafını belli et. Işığın tarafında mısın, karanlığın tarafında mısın? Bunu belli et. Çünkü bu sigara senin maneviyatına tamamen zarar veriyor. Sen istediğin kadar ışığın tarafında olduğunu zannet. Karanlığın daniskası olabilirsin yani. Farkında olmazsın. Sigaradan kesinlikle kurtul. Bu video sana bir yılbaşı hediyesi olsun benden. Haramdır bak, unutma. Haram. Allah'a inanıyorsan sigara içmeyeceksin. Çünkü Allah'a inanan adam Allah'ın dediğini yapar. Allah sigara haram diyor. Haram. Bırak. Tamam mı? Allah'a emanet ol.